Yoksulluk sınırının kırk bin lira, açlık sınırının on beş bin lira olduğu bir dönemde seçimlerden sonra mazotun on sekiz liradan kırk bir lirayı bulduğu bu süreçte emekliye yedi bin beş yüz lira vermek adeta ona öl demektir. Yarın mecliste emeklilere verilecek olan beş bin lira konuşulacak. Bu beş bin lira da ne yazık ki sadaka niteliğindedir. Hiçbir yaraya merhem olmayacaktır. Orada da ayrımcılık yapıp çalışan emeklilere verilmeyecek. Dul ve yetimlere de aldıkları yüzde oranında maalesef bu fiyat, bu rakamlar verilecek.
Ee, gerçekten emeklimizin sıkıntısı çok. Niye derseniz günümüzde yedi bin beş yüz lira bir emekli maaşı alan, alınırken ev kiraları on bin lira. Şimdi bu insanlar nasıl yesin, nasıl geçinsin bu şekilde? Artı bunun yanında taban aylıkları yükseltiliyor. Diğer kişilere herhangi bir zam verilmiyor. Burada büyük bir dengesizlik var.
Beş bin lira derdinize çare oluyor mu?
beş bin lira kesinlikle değil. Biz bunun için çok söylendik. Özellikle dedik ki yani bir memurumuza verilen sekiz bin yetmiş lira bizlere de verilsin. Madem ki veriliyor. Eğer hükümetin verecek gücü yok ise, kimseye verilmiyorsa biz de buna, çünkü bu ülkeyi hizmet etmiş insanlarız. Onun için de biz de istemiyoruz. Fakat eğer veriyorsa düzenli bir şekilde herkese verilsin. Ama birine beş bin lira, birine yedi sekiz bin lira, birine farklı veriyorsanız o zaman lütfen herkese eşit verin.
Bizler geleneksel aile yapısıyla yetişmiş insanlarız. Emeklilerimiz de etik, ahlak denen bu değerlerle yetişmiş, bu seviyeye gelmiş insanlar. Yani bir parayla insanların gururu bu kadar çok şey altına alınırsa, halının altına süpürülürse bu bizim için çok daha acıklı bir şey. Maddi bırakın, manevi olarak da çok büyük yıkım oluyor.
Emekliler zulüm içerisinde zulüm yaşıyorlar. Çoluğuna, çocuğuna, torununa eğer bir çikolata götüremiyorsa, evine bir ekmek götüremiyorsa bu devletin ayıbıdır. Demek ki Türkiye'de devlet diye bir şey yok. Niye de? on altı buçuk milyon emekli var. Bırak sandıklara gitmesini gelmelerini. Bunların mesela ayakta durabilmeleri için çoluğuna çocuğuna bakmak zorundalar. Eğer bakamıyorlarsa zaten yapacak bir şey yok. altı milyon yedi bin beş yüz liranın aşağısında maaş alan insanlarımız var. Bunlar otomatikman mezara gidin kendinizi atın diyorlar. Bu çukur bulursanız girin diyorlar.
Şu anda altmış altı bin üyesi olan Emekliler Derneği Başkanlığındayız. Gerçekten emeklilerin onuruyla oynanan, beş bin liraya sıkıştırılmaya çalışılan bir sürece giriyoruz. Salı günü bu konuşulacak mecliste. yedi bin beş yüz lira açlık sınırı altında ücretlerin konuşulduğu Türkiye'de ne yazık ki emekliler ölümle pençeleşiyorlar.
Emeklilerimiz, dul ve yetimlerimiz, özellikle ve özellikle ben e, onu vurguluyorum. Dul ve yetimlerimiz daha kötü durumda. bin sekiz yüz liradan beş bin liraya kadar maaş alan dul ve yetimlerimiz var. Emeklilerimiz de yedi bin beş yüz lira kök maaşa mahkum edildik. yedi bin beş yüz lirada e, sıkıştırıldık kaldık. Şimdi bu yedi bin beş yüz liranın dışında hasbelkader tabii ki biz enflasyonu bekliyoruz. İlk iki ay enflasyonları yüksek çıkardılar. Ondan sonra düşürmeye başladılar. Ocak ayında yapılacak olan e, enflasyon zamını e, üzerine üç beş kuruş verecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Diyecek ki benden de size bu refah payı. Bununla beraber Türkiye, e, Türkiye'mizin yüzüncü yılı dolayısıyla Cumhuriyetimizin, pardon özür dileyerek söylüyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı dolayısıyla yapmış oldukları bir çalışma. beş bin lira. beş bin lira sadaka verir gibi, emekliye sadaka verir gibi bir para. Bu çalışana verilmiyor. İş sahibi olan bir şahsa verilmiyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza soruyorum.
Dul ve yetimler de alamıyor bildiğim kadarıyla, tam anlamıyla alamıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanım, dul ve yetimlerimiz de alıyor, aldıklarının payı şeyi kadar alacaklar, yüzdesi kadar alacaklar.
Yüzdesi kadar.
Dul ve yetimlerimize de işte iki bin lira verecek, bin lira verecek, bin beş yüz lira verecek.
Tam beş bin lira verilmiyor.
Buna benzer çalışmalar. Burada çalışmayan emeklimize beş bin lirayı reva gören hükümetimiz çalışana niye vermesin? Çalışan da emekli değil mi? Çalışan da yıllarca prim ödememiş mi? Çalışan da aile geçindirmiyor mu? Ben yedi bin beş yüz liraya, yedi buçuk liraya ekmek alırken onlar acaba beş liraya mı alıyorlar? Ben bunu merak ediyorum. Artı ben dolmuşa bindiğim zaman yirmi lira öderken onlar on lira mı ödüyorlar acaba çalıştıkları için? Bu anlamda çalışan e, emeklilerimize, dükkan sahibi olan emeklilerimize de bu sadakanın verilmesini talep ediyoruz. Gerçekten sadaka gibi bir para, yüz yılda bir defa gelmiş bir şey. Emeklimize beş bin lira e, layık görülmüş. Hiç de e, ihtiyacımızı karşılamayacak.